Şimdi artık benim fiziki şartlarıma uygun bir bostanım var. Daha çok mutluyum. Neden kendime ait bir bostanım olmasın dedim. O sırada bostanların açılışını duymuştum. Sonuçta çekilişte kazandım. Havalara <laughs> uçtuk. Çok mutlu oldum. E, kendi ürünümüzü, yiyeceğimizi kendimiz yetiştiriyoruz. Bunun için bir engel yok. Olsa da kaldırılıyor zaten Kadıköy Belediyesi tarafından.
Gülçin Hanım'ın gönüllü olduğunu öğrendiğimizde çok sevindik ve hemen Gülçin Hanım'la bir iletişime geçtik. Bizim ne yapabileceğimizi ve hemen bu şartları sağlayabileceğimizle ilgili bir görüşme yaptık. Talebine göre bir sebze bahçesini, ayaklı, ulaşılabilir, erişilebilir bir sebze bahçesini hazırladık.
Kadıköylü olmaktan zaten çok mutluyum. Kadıköy'de bir bostanım olunca çok da mutlu oldum.